iki bin on iki yılında Ekonomi Bakanımız yine bir ihracat vesilesiyle bir araya geldiğimizde bize şöyle bir e, öğütte bulundu. Dedi ki siz bir dernekleşin. Çünkü biz sürekli mesela T B olarak görüşüyoruz. Ekonomi Bakanlığı'yla işte çeşitli firmalarla görüşüyor ama e, firma olarak değil de bir çatı altında toplanıp da bize gelirseniz sizin taleplerinizi hem daha rahat anlarız hem de bunları yerine getirmemiz daha kolay olur dediler. Ve biz ondan sonra ben çıktım işte bütün firmalardaki arkadaşlarımı hemen hemen tek tek gezdim işte. Sidar'a gittim, Peak Games'e gittim, oradan diğer arkadaşlara gittim ve de durumu anlattım hani böyle bir şey yapmamız lazım. İlk aslında Sidar'a gittiğimde e, oturduk, böyle birbirimize sarıldık. İlk sorduğu şey insan kaynağını nereden buluyorsunuzdu? Çünkü bütün firmalarımızın aslında en büyük sıkıntısı bizim maddi sıkıntılarımız yok. Bir, ne bileyim, banka kredisine ihtiyacımız yok, finansmana ihtiyacımız yok. Ee, ama yetişmiş insan kaynağına ihtiyacımız var. Aslında Ekonomi Bakanlığımızın böyle bir şeye vesile olması aynı zamanda bizim yetişmiş insan kaynağı bulma çabalarımıza da e, çok büyük bir çatı olmuş durumda. Derken diğer arkadaşlarımızla da konuştuk ve bir şey yaptık, derneğimizi kurduk. O zamanlar ilk kurulduğunda ismi Dijital Oyun Geliştiricileri Derneği'ydi. Ama daha sonra e, bakanlarımızın da onayıyla Türkiye ismini aldık. Dijital attık, Türkiye Oyun Geliştiricileri Derneği oldu.
Bir kilometre taşıydı.
Bir kilometre taşıydı çünkü şöyle çok, şu çok önemli bir şey. Bizim mesela şirketlerimizden bir tanesinin kurucusu ve e, şu anda e, yürütücüsü. Mesela diyor ki lisedeyken daha oyun geliştirmeye başlıyor ki bizim de en çok sevdiğimiz e, oyun geliştirici tipi o. Ailesi çeşitli yarışmalara gidecek, izin vermiyorlar. Öğretmenleri kaçırıyor, TÜBİTAK'ın yarışmasına götürüyor derken birinci oluyor orada arkadaş. Tekrar gidecek, ailesi diyor ki bir kere gittin, başarılı oldun, tamam kadını, tadını kaçırma artık, bir daha gitme diyor. Derken tekrar kaçıyor gidiyor, tekrar başarılı oluyor. Sonra şirket kuruyor. Kuluçka merkezine geliyor, ODTÜ Teknokent'te, Atom'da başarılı oluyor, ondan sonra şirketi yaşıyor. Şu anda yirmi tane çalışanı var mesela arkadaşımızın. Böyle de üyelerimiz var. Üyelerimiz sadece tüzel kişi kabul ediyoruz. Bireysel üye kabul etmiyoruz. Ama yaptığımız bütün etkinliklerde, geçen sene mesela e, yine İstanbul Kalkınma Ajansı e, desteğiyle sektör destekleri bilgilendirme çalıştayı toplantısı yaptık. Divan Otel'deydi. Orada da mesela bireysel geliştiricilerdi çoğu. Şirketlerde mesela on tane falan, on yirmi tane şirketimiz vardı ama yaklaşık yüz yüz elli kişi de bireysel geliştiricilerdi. Sadece tüzel kişilerin bize üye oluyor, olabiliyor olması demek bireysel geliştiricileri kucaklamıyoruz anlamına gelmiyor. Geçtiğimiz sene için dünyada yüz on milyar dolar olan bir sektörden bahsediyoruz. Bu çok ciddi bir yüz on milyar dolar arkadaşlar bizim için çok ciddi bir hedef.
Bizim de Türkiye olarak bu yüz on milyar dolardan geçtiğimiz sene üyelerimizle Türkiye'deki ekosistemimizin ihracatı dört yüz milyon dolar kadar. Ekonomi Bakanlığı'nın gene verilerine dönecek olursak geçtiğimiz sene Türkiye'nin yazılım ihracatı bir milyar dolar. Şimdi bunu araştırmayı yapan firma, aslında biz de yazılım yapıyoruz, biz de Ar Ge çalışması yapıyoruz. Bize gelip sormamışlardı oyun geliştiricilere. Bu bir milyar dolar biraz daha yükselirdi sormuş olsalardı. Türkiye'nin buradan baktığımızda yazılım ihracatının yarısı kadar, ki bu mesela pek çok firma olabilir. Bizim derneğimizde şu anda yirmi üyemiz var ve bireysel geliştiricilerin ihracatından bahsediyorum. Türkiye'nin toplam yazılım ihracatının yarısı kadar biz yurt dışına oyun ihraç ediyoruz. Yani bu bizim için çok önemli, yüksek katma değerli bir ihracattan bahsediyoruz. Yani bu, e, dört yüz milyon doları da işte kaç kişi çalışıyor hocam sizin şirkette? yüz kırk kişi çalışıyor. Can, sizde kaç kişi çalışıyor? sekiz. Bizde, e, seksen kişi çalışıyor. Peak Games'te bir yüz kişi çalışıyor. beş yüz kişiden az kişi yapıyordur. dört yüz milyon doları beş yüz kişiden az kişi yapıyordur. Biz Taylor's olarak işte geçtiğimiz sene, bu sene ihracat şampiyonu olduk. Geçtiğimiz sene de ODTÜ Teknokent'te Teknokent, ODTÜ Teknokent'teki firmalar arasında ihracat yoğunluğu birincisiyiz. Bu da şöyle bir şey, kişi başına en fazla ihracat yapan firma. Yani ihracatın önemli. Dünyada birincisi bunun Apple, kişi başına en fazla ihracatta. Türkiye'de de işte, e, biz yüksek katma değerli ihracat yapmaya çalışıyoruz. Derneğin asıl kuruluş amacı, bugün bizim web sitemizde girdiğimizde yazacak olan yazı, stratejimiz, vizyonumuz, Türkiye'deki oyun geliştirme ekosistemini güçlendirmek, ihracatı arttırmak, bizim işte firmalarımıza insan kaynağı yetiştirmek ve diğer bu alanda çalışmak isteyen genç arkadaşlarımızı teşvik edip devlet desteklerinden de faydalanmalarını sağlayıp bu alanda şirketleşmelerini sağlamak, ihracat yapmalarını sağlamak.
Evet. Bu biraz önce bahsettiğim çalışma verimliliği de burada esas aynı zamanda. Yani dolayısıyla e, toged'in bizim endüstrimize katma değeri e, çok fazla olacak. Oldu da ve daha da fazla olacak bundan sonra. Özellikle iki bin on yedi bayağı renkli geçecek diye düşünüyorum toged açısından.